Sene yanılmıyorsam 2008 idi. Kemal Kılıçdaroğlu'nun İstanbul Belediye Başkanlığı için aday olduğu dönem. Kendisiyle tanışmak için Gayrettepe Dedeman Oteli'nde bir yemek organize edilmişti. O yemeğe ben de katıldım. Kılıçdaroğlu'nun konuşmasından sonra sıra konukların soru sorması faslına gelmişti. Soru soranlardan birisi de ünlü kalp cerrahı Bingür Sönmez idi. Sönmez mikrofonu eline aldığında şu soruyu sordu: Kemal Bey, siz özellikle son dönemlerde AKP mensuplarının yolsuzluklarını ortaya çıkardığınız için sürekli gündemdesiniz. Bu, mevcut CHP Genel Başkanı'nı rahatsız etmiyor mu? Yani sizi kendisine bir rakip olarak görmüyor mu? Normal şartlarda Kılıçdaroğlu'nun bu soruyu nasıl cevaplaması beklenirdi? Sorudaki imaya tepki göstermesi, genel başkanın böyle kamuya açık bir ortamda kötülenmesini reddetmesi, Deniz Baykal'ın eğer belediye seçimini kazanırsa kendisiyle ancak gurur duyacağı şeklinde bir yanıt vermesi beklenirdi. Ancak Kılıçdaroğlu bu soruyu nasıl cevapladı dersiniz? Aynen aktarıyorum. O konuları hiç karıştırmayın. O zaman çok üzerinde durmamıştım, ama bir taraftan garibime de gitmişti. Bizim masada oturanlar birbirimize bakmıştık. Seçimler yapıldı, Kadir Topbaş kazandı. Bir süre sonra ise CHP'de yapılacak operasyonun adımları atılmaya başladı. Önce Baykal'ın videosu ortaya çıktı, Baykal nedense pek direnmeden istifa etti. Bill Clinton çok daha rezil bir duruma düşmesine rağmen istifa etmemişti, her ikisinin de evliliği devam etti. Daha sonra bir şekilde sürekli popülaritesi pompalanan Kılıçdaroğlu CHP'nin başına geçti. O günden bu yana CHP'de nasıl bir değişim olduğu ortada. Bu gelişmelerin kodlarına ulaşmak için asıl bakılması gereken nokta ise, Kılıçdaroğlu'nun popüler olmasını sağlayan AKP yolsuzluk belgelerini ona kimlerin ulaştırdığıdır.